Viranşehir ilçesinde aynı aşirete mensup iki aile arasında çıkan silahlı kavgada biri ağır 7 kişi yaralandı.
Edinilen bilgiye göre işçi olarak gittikleri Gaziantep'te inşaata çalışan akrabalar arasında bilinmeyen bir nedenle kavga çıktı. Kavgada 7 kişi yaralandı. Yaralılar hastanede tedavi altına alınırken araya girenler tarafları barıştırdı. Taburcu olan yaralılar ile yakınlarının içerisinde bulunduğu araçlar Şanlıurfa'ya gelirken yolda karşılaşınca taciz yaşandı. Araçlarından inen şahıslar arasında çıkan kavgada 3 kişi yaralandı. Araya girenler yeniden tarafları barıştırmak istedi. Bugün barışmak için kırsal mahallede bir araya gelecek olan taraflar Viranşehir Merkez Hürriyet Mahallesi'nde karşılaştı. Silahlarına davranan taraflar arasında yaşanan kavgada Barış S. yaralandı. Özel araçla Viranşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralının sağlık durumunun ağır olduğu öğrenildi. Barışmak üzereyken kavga ettikleri olayı duyan Kırsal Yollar Mahallesi'ndeki taraflar arasında da silahlı kavga çıktı. Kavgada 6 kişi yaralandı. Kavga nedeniyle bölgeye giden sağlık ekipleri yaralıları ambulansla Viranşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırırken jandarma ekipleri de yeni bir kavganın yaşanmaması için önlem aldı. Kavga ile ilgili soruşturma başlatıldı.